Evet, kıymetli misafirler, şu anda tiyatro meydanında inmiş bulunmaktayız. Neden tiyatro meydanı deniliyor buraya? Hemen arkadaki bina 1800'lü yıllarda yapılmış. Daha arkadaki pembe gibi olan bina tiyatro binası aslında. Günümüzde hala sanatsal aktiviteler, tiyatro gibi şeylerle kullanılıyor. Aynı zamanda Poseidon Meydanı olarak da biliniyor. Poseidon yine Yunan mitolojisine göre zaten baş tanrı, yani ana büyük tanrılardan bir tanesi, deniz tanrısı aynı zamanda. Burası da yine bir deniz şehri olduğu için heykelini buraya koymuşlar. Poseidon olduğunu nasıl anlıyoruz? Elinde üç başlı yaba ya da işte çatal, artık ne derseniz onu tutuyor. Ve altlarında da su perileriyle birlikte süslenmiş olduğunu görürsünüz. Bazı dönemlerde eskiden şey akıyordu, bu su perilerinin o üst taraflarından sular falan akıyordu ama şu an suyu yok, bilmiyorum neden şey yapmışlar. Batum şehrinde böyle sık sık Yunan mitolojisine ait şeyler, işte heykeller vesaire gibi şeyler görebileceğiz. Şöyle yapalım isterseniz, burada bir tane anı kalsın diye toplu bir fotoğraf burada çekelim. <laughs> Evet değerli misafirler, şu anda bu meydanın ismi Avrupa Meydanı. Avrupa'yı tarzda düzenlenmiş meydanlardan bir tanesi ve eski bir meydan aslında burası. Birazcık daha ileri gidince göreceğiz zaten. Ortalama binalar 1800'lü yıllarda falan yapılıyor. Hemen şu bu karşımızdaki bina Gürcistan Merkez Bankası gibi bir şey, yani banka binası, eski banka binası olarak kullanılıyordu.
Sezo.
Hemen üstünde böyle bir saat gibi bir şey var.
Ama kabloları almasan iyi olur.
Dünyada çok örneği yok o saatin. Birkaç tane örneği var.
Buradan çeksen çekemez.
Ne saati? Astroloji saati. Aslında astronomi saati, özür dilerim. Astroloji değil, astronomi saati. İşte gezegenlerin ve işte dünyanın, ayın vesaire konumunun
Sezo buradan da alabilir.
Çok kablolar çıkıyor.
gösterildiği bir saat o da.
Şuradan
Bu bölge.
Dediğim gibi dünyada az
çeksen sanki daha iyi.
Sezo.
örneklerinden var. Onun dışında etraftaki binalar, yani şöyle bu meydana geldiğinizde hiç nereye geldiğinizi bilmeden hani gözünüzü kapatıp rastgele sizi bir yere ışınlasalar muhtemelen bir Avrupa sokağındayız ya da Avrupa meydanlarından birisindeyiz diye düşünebilirsiniz. O yüzden ismi zaten Avrupa Meydanı olarak adlandırılıyor diyelim. Resimleri çekince şöyle Medea'nın önüne doğru gidelim.
Binanın önünde de çıkabiliriz fotoğraf burada da.
O meydan çok güzel.
Buraya çıkacağız herhalde.
Heykeli yukarıda altın postla birlikte altlarındaki gemiyi görüyorsunuz. Hani Argonautlar seferi demiştik ya, işte o gemi seferini ve kahramanlıkların bir kısmını anlatıyor. Bir de şurada insanların fotoğraf çektirdiğini görürsünüz. Dikkatli olun, emin değilim hani henüz aktif de olmayabilir. Hani günün belirli saatlerinde aktif oluyor, onun altından su fışkırıyor. Tam fotoğraf çekerken birden yukarı doğru su fışkırırsa şaşırmayın, panik olmayın. Hani belki günün belirli saatlerinde aktif ediyorlardır. Aklınızda bulunsun. Böyle bir fotoğraf molası vereyim isterseniz. Saat 9'u çek.
Amen o.
Kırmızı güller bırakmış. Lavabo olsaydı şuralarda ne kadar iyi olurdu.
Vardır kesin bu orası ama.
Ermeni.
Gel sen böyle otur.
Ermeniler Ermeni Kilisesi'nin önündeyiz Batum'da bulunan. Şöyle yan tarafta bir tane şey görüyorsunuz. Anıt gibi bir şey görüyorsunuz. Üstündeki tarihlere bakınca size ne olduğunu, ne anıt olduğunu anlatabiliyor mu? Yani anlayabiliyor musunuz?
İşte biraz şey oldu.
Onların Ermeni soykırımı dediği tarihler.
Türk tarihi.
Evet. 1915-2015.
Çanakkale şey değil mi?
İşte şey Ermeni, yani sözde Ermeni soykırımının 100.
Soykırım, Ermeniler.
yılına özel bir anıt dikmişlerdi o dönemler içerisinde. Ama zaten son dönemde işte hani bunun doğru olmadığını kendi işte başbakanı, cumhurbaşkanı falan da kabul etmişti hatırlarsanız, öyle bir gelişme oldu. 1870'ler 80'ler civarında yapılmış bir kilise burası. Daha sonra bir tane daha kilise göreceğiz. Hani merak edenler varsa aralarında farklar gibi şeyler. Ama şöyle tabii kiliselerde ibadethaneler, içeride ibadet eden insanlar olabilir. O yüzden ne yapıyoruz? İçeri girerken burada da çeşitli kurallar var. Şeyde mesela başörtüsü kuralı sadece bizde değil, kiliselerde de geçerli. Kiliselere gireceğiniz zaman başınızı kapatmanız lazım. Varsa kapatabileceğiniz herhangi bir şey. Tişörtle bile kapatsanız olur yani, fazla tişört bir şey. Hani bez bir şeyle saçınızı kapatabiliyorsunuz.
O da yok. Ne yapacağız?
Güneş gözlüğünüzle giremiyorsunuz.
Barbarossa şapka almamış.
Hmm.
Olabilir, şapkayla kapatabilirsiniz siz. Anlatacağım. Hemen karşı tarafta Aya Nikola, Aziz Nikola Kilisesi var. Aslında Aziz Nikola bizim daha çok hangi isimle bildiğimiz önemli kişilerden bir tanesi. Daha çok Noel Baba aslında şeyiyle, tasviriyle bildiğimiz kişilerden bir tanesi kendisi. Hristiyanlık tarihi içerisinde önemli azizlerden bir tanesi. Yardımseverliğiyle tanınan, yardımseverliğiyle bilinen azizlerden bir tanesi. Ancak bu işte gizli yardımseverlikleriyle bilinen birisi. Ancak bizim bugün bildiğimiz işte şey Noel Baba figürü Ondan yola çıkılarak yapılmış ama onu birazcık daha reklam haline getirebilmek için, daha ilgi çekici hale getirebilmek için işte şişman göbekli bir adam olarak, beyaz sakallı bir adam olarak tasvir etmişler ama aslında hemen o giriş kapısında bir tane resim var. Hani gayet mütevazi işte bir kişi. İşte o insanlara gizli saklı yardım ettiği için de yardımlarını çok belli etmediği için de işte Noel Baba tasvirini işte bacadan giriyor, işte akşamları bacadan işte girip kimse görmeden hediyeleri de bırakıyor gibi tasvir etmişler ama o Coca-Cola'nın bir reklam kampanyası şeklinde çıkmış karakterlerden ama orijinal hali Aziz Nikola Kilisesi'nde orada görüyoruz. Hani merak eden varsa bakabilir burayı anlattıktan sonra orayı da az önceki girdiğimiz kiliseyle aynı kurallar burada da geçerli. Burası birazcık daha diğerine göre daha yoğun cemaati olan kiliselerden birisi. Muhtemelen içerisi daha kalabalıktır. Dolayısıyla daha fazla dua eden insan olacaktır. Yani yine çok sessiz bir şekilde bakıp çıkabilirsiniz dışarıya. Geldik mi? Kiliseye bakmaya gidebilirsiniz ben bunu anlattıktan sonra merak eden varsa. Kim bu? Eros aslında. Yunan mitolojisinde yine aşk tanrısı olarak bilinir.
Aşk. Aşk tanrısı. Eros seni gebertecek.
Dolayısıyla bu çeşmeye aşk çeşmesi diyorlar. Şuna inanın, bunlar tabii rivayet ama denemek isteyen varsa deneyebilir. İşte bunun suyundan içen çok kısa zaman içerisinde aşkı bulurmuş diye
Haydi bakalım. Haydi bakalım Hatice. Hayırlı uğurlu olsun. Sen bakalım ispatlayacaksın.
İçer gibi yap ama içme.
anlatıyorlar.
<laughs> Doğru mu
<laughs>
Bir damla yuttum.
değil?
Bu çeşmeden içen
Yeter herhalde.
İçiliyor mu? İçiliyor mu?
evet 3 vakte kadar aşkı bulurmuş derler.
İçmeyin diyorlar ya kendi
3 vakte kadar.
Aşk, evet. <laughs> Aşk çeşmesi.
Saymaya başlayalım.
Vallahi aşka geldi.
Eros bildiğiniz gibi.
Eyvah. Biraz oya çiçeğine benziyor. Oya ağacına benziyor ama.
Oya ağacı olabilir o. Şu Manolya karşımızdaki.
Güneşte mi toplandık?
Evet değerli misafirler, şimdi Batum'un sahiline geldik. Karşı tarafta da devam ettiğini görüyorsunuz. Şöyle burası hızlı hayatın olduğu yer. Örnek veriyorum, günün birinde Batum'da 3-5 gün böyle kafa dinlemeye geldiniz.
Karşı tarafta çoğunlukla günlük kiralık evler vesaire gibi şeyi buralarda bulabileceğinizden çok daha uygun fiyatlara bulabiliyorsunuz. Yani dediğim burada mesela otelde kalmaktansa hemen hemen yarı fiyatına orada yine güzel evler bulabiliyorsunuz, güzel kiralayabileceğiniz. Orası böyle zaten daha tatil yeri gibi, daha sakin olan kısmı. Batum'un daha böyle gürültüden uzak olan kısmı o. Günün birinizde aynen yolunuz düşerse böyle 3-5 gün kalayım sakin sakin böyle hani denize girmek istiyorum, etrafta yürüyüş yapayım falan böyle yapmak isterseniz o taraflar daha uygun olur sizin için diyelim. Şimdi Ali Nino'ya doğru gidiyoruz. Hazır şimdiden bir tane karar verelim. Şimdi Ali Nino'nun olduğu yerde serbest zaman için bırakacağım ama birçok misafirimiz de şey dedi, hani dağılmayalım, kayboluruz, telefonla yok, bulamayız.
Hiç dağılmayalım ya. Kaybolalım ya. Dağılmayalım.
Şöyle yapalım.
Soralım. 15'e düştü. 15 lira, 20 lira yazıyor. 20 diye fiyatı yazmışlar.
Okay. I'm gonna give you my Ne? You go Ali Nino.
I have to Ali and Nino.
Gegi. Yeah, no, Natalie. This is Natalie.
Okay.
Yeah. So just waiting you, brother. Okay.
Okay, I hope so. First I have to ask to the group, then I will give you the answer.
Yeah. Yeah. Just tell them good here, music, good service and everything.
Çok güzel.
Son 20 lira.
Yok canım. Hemen öyle geç istersen.